Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir Raid Shadow Legends taş açma videosuyla karşınızdayım. Bugün bildiğiniz gibi Yaşlanmaz Krisk'e bir 10 çarpı etkinliği var. Takipçi hesabında 13 tane, kendi hesabımda da yine 12-13 tane falan mor taşım var. Onların hepsini, ikisini de bu videomda açacağım sizlerle. Arkadaşlar Yaşlanmaz Krisk'e 10 çarpı etkinliği geldi ve en çok istediğim kahramanlardan bir tanesi, hatta birincisi diyebilirim. Ama öncelikle takipçi hesabında açıp sonra kendi hesabımda açacağım. Şimdi dün bu hesaba Düses 10 çarpısında vezir çıkartmıştık. Zaten videoyu izleyen arkadaşlar bilir. O yüzden hesap şanslı arkadaşlar. Şöyle yine hızlı bir şekilde de hesabın kahramanlarına göz atalım, tekrar hatırlayalım bir hesabı. Evet, görmüş olduğunuz gibi hesap oldukça şahane bir hesaptı ve biz buna vezir de çıkarttık. Arkadaş bir günde 50 seviyeye 60 ve ustalığını kasıyor. Çok güzel. 60'a atıp Klan Boss takımına dahil ettiğinde hasarını ciddi anlamda arttıracak. Evet, şimdi bugün Yaşlanmaz Krisk için bu hesapta 13 tane taş atacağız arkadaşlar. Mor. Bakalım bu 13 tane mor taş içerisinden arkadaşlar bir efsanevi kahraman, özellikle Yaşlanmaz Krisk'i alabileceğiz mi? Evet, girelim. Şanslı bir hesap söylemiştim ve bu hesapta birçok kez taş açtım ve çok güzel kahramanlar çıkarttım. Umarım bunda da Yaşlanmaz Krisk'i çıkartırız. Tek tek açalım arkadaşlar. Zaten taşımız az. Tek tek açalım bakalım neler gelecek. Ve şu an ilk bir tane mor taşımı takipçi hesabında açtım. Nadir kahramanla başladık. Evet, çekelim şöyle ekranımı biraz üste. Evet, 12 tane taşımız var daha, sıkıntı yok. Daha taşımız var arkadaşlar. Haydi. Haydi açtık. Haydi bir nadir kahraman daha, yapma be. Evet, 11 tane taşımızdan bir tane daha açtık. Haydi be. Haydi. Haydi efsanevi kahramanı görelim. Haydi be, yapma be. Bir tane daha geldi nadir kahraman. Haydi açtık. Yaşlanmaz Krisk için açtık. Haydi be lütfen. Geliyor sanki, gelecek sanki de nazlanıyor şu an arkadaşlar. Yani Düses'i alamadık 10 çarpı etkinliğinde. Bari Yaşlanmaz Krisk alalım diyeceğim ki Yaşlanmaz Krisk çok daha güzel. <laughs> Tabii Düses de yerine göre güzel. İkisi de çok güzel kahraman arkadaşlar. Diyemeyim ki hani şu güzel bu güzel. Çünkü ikisinin de yerleri kullanıldığı yere göre de güzelliği daha çok artar. İkisinin de kesinlikle oyun içerisinde en iyi kahramanlar diyelim. Evet, şimdi açtık bir Yaşlanmaz Krisk için bir taş daha ama şu an taşımız azalıyor ve şu an hala nadir kahramanlarla gidiyoruz. Daha epik kahraman bile alamadık. Kötü gidiyoruz. 7 taşımız var. Bir tane daha açtık. Haydi, mor taş biriktirmesi gerçekten oyun içerisindeki en zor taş arkadaşlar. Ve mor taştan çıkacak olan efsanevi kahraman nadir bir, yani nadir dediğim nadide bir efsanevi kahraman diyelim. Yani kullanış açısından olsun, çıkartması açısından olsun çok zor. Haliyle de mor taşı biriktirmemiz de zor olduğu için o kahramanlar çok daha kıymetli oluyor bizim için. Evet, 6 tane taşımız var daha. Şansımız var demek daha. Haydi lütfen. Lütfen efsanevi kahraman. Taşımız azalıyor. Geliyor mu diyecektim be. Geliyor gibi oldu da. Süper Reis geldi. Evet, 5 taşımız kaldı arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Haydi. Haydi. Haydi be, yapma be. Bir nadir kahraman daha geldi. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. 4 taşımız kaldı ama. Haydi lütfen lütfen ver efsanevi kahraman. Haydi yapma be. Son taşları seversin sen biliyorum. Son taşlarda güzel şeyler birçok kez aldım. Bunda da alabiliriz, neden olmasın. Haydi. Haydi yapma be. Yapma be. Kötü gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Son 2 taşımız kaldı. Şu an için maalesef epik kahraman bile alamadık. Evet, 2 çarpı etkinliği yok. 10 çarpı etkinliği var. Efsanevi çıkma olasılığı %0.5, yapma be. Hesaptaki son taşımız arkadaşlar. Yani epik bile çıkartamadık maalesef ve çok kötü gittik. Evet, şöyle açalım. Haydi be. Lütfen bu son taşla bir şeyler ver artık. Haydi son taşla bir şeyler ver. Yapma işte bunu be. Yapma be. Nadir kahraman verdin. Arkadaşlar maalesef bugün bu hesapta bir şey çıkartamadık. Sağlık olsun arkadaşlar. Zaten Düses'te de bayağı bir hayal kırıklığı yaşadık. Kendi hesabımda da zaten izlemişsinizdir yani. Her şey mi var mı yok mu yatırdım ama çıkmadı. Şöyle baktığım zaman hiçlik türü efsanevisi yargıcı vazifelerden almış ve epiklerinden iki tane güzel epiğini almış hiçlik türü epiklerden. Yani efsanevi kahraman almamış arkadaşlar. Bir tane daha almış epik. Yani efsanevi kahraman almamış ve merhamet sistemi oldukça yüksek gibi görünüyor. Haliyle ama işte çıkmadı be. Neden böyle oldu? Zaten çok fazla da taş yok da. Ama en azından bir şeyler verebilirdi arkadaşlar. Ve bir epik bari verseydi, yani ikinci bir insan yiyen dahi olsaydı çok daha iyi olabilirdi sanki. Evet. Sağlık olsun be arkadaşlar, ne yapalım? Ne yapalım, sağlık olsun yani. Kusura bakmasın ki söylemiş olduğum gibi takipçi hesaplarında açtığım zaman işte sadece açıyorum arkadaşlar. Siz nasıl açıyorsanız ben de o şekilde açıyorum. Ekstra bir şey yapamıyorum ki, keşke öyle bir imkanım olsa da yapsam da şöyle hesaplara yaşlanmaz kriksleri, gelinleri, düsesleri doldursak. Ama işte olmuyor maalesef, gelmeyince de gelmiyor. Evet, şimdi arkadaşlar moralimizi bozmadan kendi hesabıma geçelim. Bakalım kendi hesabımdaki mor taşlardan neler alabileceğiz. Kendi hesabıma girdim. Öncelikle şöyle kahramanlarımı yine göz atalım birlikte ve en son ne zaman hiçlik türü efsanevi kahraman aldım? En son Venüs aldım arkadaşlar. Yaklaşık bir sene önce Venüs çıkmıştı 10 çarpı etkinliğinde mor taşlarda. Elimde de 3 tane mor taş vardı. Açmıştım, çok iyi hatırlıyorum ve son taşta Venüs gelmişti. Yani hiç belli olmuyor söylemiş olduğum gibi. Bazen 100 taşta atsanız gelmiyor ama bazen 2-3 taşa efsanevi kahraman geliyor. Ki şu an yani diğer hiçliklerimi görevlerle aldım ve şunu da yine Venüs'ten önce almıştım. O da rastgele geldi yani, yolunu şaşırdı geldi. Onun dışında da hiçlik türü bir efsanevi kahramanım yok arkadaşlar. Epiklerden var, epiklerim güzel. Ama ikinci bir insan yiyen olabilir. Onun dışında başka böyle yeni gelen epik kişilikleri de olabilir. Evet, onlar gelebilir ama ben arkadaşlar yaşlanmaz Krisk'i gerçekten çok istiyorum hesabımda. Çünkü yaşlanmaz Krisk çıkarsa eğer birçok değişik taktik yapabileceğim. Yani bunları takipçi hesaplarında yapamıyorum çünkü yani ben bir insan yenle ölümsüz takım yapayım dedim takipçi hesaplarında. Yani bir ayımı aldı ki doğru bir hesabı bulana dek. Hesabı buluyordum, insan yen vardı, kalıntıları yetmiyordu. Kalıntısı yetiyordu, gümüşü yoktu. Yani o yüzden hem de deneme amaçlı şeyler yapıyorum bazen ve gümüş harcıyorum ister istemez de bu gümüş harcaması da yani başka takipçi hesaplarında harcamak istemiyorum. Bazen oluyor olmuyor istediğim taktikler. O yüzden kendi hesabımda bu tarz değerli kahramanları görmek istiyorum. Onun için Yaşlanmaz Krisk benim için çok güzel bir kahramandı zaten ama birçok taktiği açık bir kahraman. O yüzden 12 tane mor taş içerisinde bugün Yaşlanmaz Krisk'i alabileceğiz mi arkadaşlar? Büyük soru bu. Evet, ilk taşımızı, ilk birliğimizi açıyoruz. Bakalım ilk taşımızda ne alacağız? İlk taşımızı açtık ve şu an gelecek olan bir nadir kahraman mı? Evet, nadir kahraman. Hoş geldin. Evet, bir tane nadir kahraman aldık. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Evet, devam edelim. Devam edelim. Hiç zaman kaybetmeyelim ve bir tane daha açtık. Bir mor taş daha geliyor. Yaşlanmaz Krisk için. Evet, yine bir nadir kahraman. Şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. Devam ediyoruz. Bir tane daha açalım. Evet, bir tane daha açalım. Bu taşları uzun bir süredir biriktiriyorum yani açık konuşmak gerekirse. Yaklaşık 3 haftadır mor taşlarımda hiçbir şekilde açmadım. 2-3 hafta diyelim. Ve Clan Boss'tan düşürdüğüm mor taşlardan, vazifelerden, işte Kıyamet Külesi'nden gelen mor taşlar arkadaşlar. Yani 3 haftalık bir emek yani. O yüzden istiyoruz bir şeyler ki bir senedir de bir şey almıyorum. O yüzden mor taşlardan efsanevi kahraman gelsin artık, yapma be. Yine bir nadir kahraman, bugün günlerden siper günü. Evet, ikinci siperi takipçi hesabında da aldık. Burada da aldık. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane daha açtık. Bir mor taş daha geliyor. Evet, epik kahraman geldi. Bu da elimde var yani. O da çok güzel bir epik kahraman değil. Kullanılmaya değecek bir epik kahraman değil arkadaşlar. Yani inceledim ben buna, baktım da. Öyle mahzenimde de duruyor yani. Dursun, bu da ikincisi olsun artık kopyalama sistemi var. Oralarda kullanılır. Orklardan puan alırız. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Epiğimizi aldık. İlk epiğimizi. Ve şu an bir tane daha açtık. Bakalım ne gelecek? Bir nadir kahraman geliyor. Acı sorumlusu. Elimde oldukça fazla var. Evet, devam ediyoruz. Bir tane daha. Evet, bir tane daha açtık. Taşımız bitiyor şu an ama arkadaşlar. Yani taşımız bitiyor ve hiçbir şey alamadık. Yapma be. Yapma be. Külgezen neymiş bakalım. Şöyle inceleme notlar da yani pek iyi olmasa da yani kötü de değilmiş inceleme notları da bize gelmez arkadaşlar. Yani bu seviyedeki bir hesaba bu tarz nadir kahramanlarla bir şey yapamayız. Evet, devam ediyoruz. Bir tane daha açtık. Haydi be, lütfen yaşlanmaz Krisk gel artık be. Üf, yine bir nadir kahraman. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, yerimiz bitti.
Evet, yerimiz bitti. Şöyle hızlı bir şekilde bir yer açayım. Hemen yer açıp geliyorum ben. Şöyle hemen şu hana girelim. Evet, handa biraz yem yapalım arkadaşlar. Şundan neye verelim? Şunlardan. Evet, şöyle yemlerimizi de evet kurbağaya verelim. Evet, şuna biraz seviye atlatalım. Şunlardan. Evet, şöyle çekelim de buraları bir düzenleme yapacağız tabii ki. Böyle kalmayacak da şunları verelim arkadaşlar. Evet, şunları ver gitsin. Füzyon içinmiş. Yemişim füzyonunu ya senin. Yani bana efsanevi kahraman vermedikten sonra füzyon için uyarsan ne? Yani kaç gündür bir 10 çarpı etkinliğinde bir şey düşüremedik hesaplara. Evet şöyle. Ki yaşlanmaz Krisk de yani gerçekten de efsanevi bir kahraman arkadaşlar. Yani düşürmüşseniz veyahut elinizde var ise çok değerli, kıymetli bir efsanevi kahraman. Bunu açık ve net bir şekilde söyleyebilirim. Yaşlanmaz Krisk'i olan hesap ilerler, tutamazlar. Evet, bir tane daha attık, yeter. Yeter, şimdi geçelim arkadaşlar. Taş açmaya devam ediyoruz. Şöyle gelelim. Evet, iki tane mavi taşımız varmış. Onları bir açalım. İşin rengini değiştirelim. 4 tane mor taşımız var. Evet, işin rengini değiştirelim ve bir nadir kahraman geldi. Evet, bir tane daha. <laughs> Şeyin kahramanın ismi Abisal. <laughs> Bir tane daha nadir açtık. Bu da Altan'ın küçük kardeşi. Daha doğrusu onun oğlu. <laughs> Evet arkadaşlar, 4 tane mor taşımız var. 4 tane mor taşımızla açmaya devam ediyoruz. Yaşlanmaz Krisk için ne gelecek ne gelecek. Bakalım, bir nadir kahraman daha geldi. Soğuk Kalp geldi. Çok güzel bir kahraman. Kesinlikle Max HP vuruşları çok şahane. Ve zindanların kraliçesi diyebilirim. Ancak benim elimde bu 5.si mi 6.sı mı 7.si mi bilmiyorum bile yani. O kadar çok var. Hiç gereği yoktu yani, vermesen de olurdu. Devam edelim de efsanevi kahraman. Lütfen artık bir efsanevi kahraman ver be. Ne olursun bir efsanevi kahraman ver. İki taşımız kaldı arkadaşlar. Maalesef iki taşımız kaldı ve şu an bir tane daha açtım. Yaşlanmaz Krisk için açtık ve yine bir nadir kahraman. Yapma be. Yapma be Çukur. Haydi lütfen son taşımız ve son şansımız. Haydi gelir mi? Gelmedi. Nadir kahraman geldi. Paragon geldi. Hay senin gibi Paragon'um ben. Arkadaşlar maalesef alamadık. Yani onca emeğimiz şu an hep nadir kahramanlarla, hep bir tane de işe yaramaz bir epik kahramanla geldi. Haydi seni de açayım ben. Sen kalma burada. Yani alamadık. Yine alamadık. Yine alamadık. Sağlık olsun arkadaşlar. Diakoz da elimde vardı. Artık kopyalamada koruz. Sağlık olsun. Yani bir şey alamadık. Bu 10 çarpı etkinliği bize gelmedi. Yani ne Düşes'te bir şey alabildik, ne de bu yaşlanmaz Krisk'te bir şey alabildik. Hiçbir şey alamadık arkadaşlar. Ne var? Sonuç olarak elimde tüm taşlarımı harcadım. Cevherlerimi harcadım.
Yani başka da elimde hiçbir şey yok yani. Hiç şu an sevinecek onca taşa. Yani nereden baksanız 90 tane mavi taşta, bir dünya 8-9 pardon 5-6 tane sarı taşta, bir tane de şimdi açtık. Ve 12 tane de mor taşta hiç bir tane bile, bir tane bile işime yarayacak, beni mutlu edecek bir tane bile kahraman almadım maalesef. Neye yaradı? Sadece Klan vs Klan turnuvasında puana yaradı. Evet, Klan vs Klan turnuvasındaki son durumumuzda şu an için iyi gidiyoruz klan olarak. Ve 3400 puan, 3 milyon 400 bin puanı kasmışız ki şu an yeniyoruz rakibi. Yani mutlu olmadım be. Vallahi mutlu olmadım arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse yani şu an bir efsanevi kahraman bile olmuş olsaydı yani onca taşın içerisinde en azından 10 çarpı etkinliği olmadığı, yani olmayan kahraman da ama güzel bir efsanevi kahraman da olmuş olsaydı mutlu olurdum. Şu an Klan vs Klan turnuvasında çok daha böyle verimli bir şekilde <laughs> puan kasabilirdim de. Abi ne kasayım yani, şu an daha elimde kasacak kahraman kalmadı. Vallahi elimde kasacak kahraman yok arkadaşlar. Yani daha neyi kasayım yani, hepsini 60 attım, ustalıklarını falan attım. Kitap deseniz elimdeki kitapları harcayacak yer yok. Daha doğrusu kahraman yok. Evet, görüyorsunuz. Bunların hepsi var zaten elimde şu bölgenin. Şimdi kurbağayı kasıyorum. Onda yani sıkıldığımdan yani ya işime yarayacak mı? Video için belki de Clan Boss takımı da kullanırım. Onun dışındaki zaten kahramanları 60 attım. Morlamalarını yapacağım. Ve onun dışında da yani kasacak hiçbir şeyim yok. Zaten elimde olanların hepsini kastım. Bekliyordum bir kahraman gelse de hızlı bir şekilde onları da kassam diye. Burada da böyle kasacağım kahraman, 60 atacağım kahraman yok gibi arkadaşlar yani. Artık uğraşacağız bunlarla, ne yapalım yani, bir şey gelmedi ve artık bir 14-15 gün daha taş açamayız. Çünkü her şeyimi harcadım. Tüm şeylerimi, cevherlerimi. Sağlık olsun, ne yapalım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hiçbir şey alamadık. Ne var? Elde var sıfır, hiçbir şey yok. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.